Dünyaca ünlü Kadınlar Denizi Mahallesi'ndeyiz ve buradan plaja üç yüz otuz metre mesafemiz bulunuyor. Şu anda on iki villalık bir villa projesine geldik. En köşe konumlu villamızın şu an havuzun tam içindeyiz. Hep soruyorsunuz havuzların yüksekliği ne kadar diye. Havuzlarımız bir kırk yüksekliğe sahip. Benim bir seksen boyum var ve şu an görüyorsunuz benim boyumu aşmıyor. Havuzdan çıkarken bakalım ne göreceğiz. Evet, şu anda havuzumuzdan çıktık. Ne var burada? Burada çok güzel bir deniz manzaramız var ve önümüz tamamen açık. Gün batımına yakınız. Birazdan gün batacak. Villamızın girişinden başlayalım ve bu güzel villamızı birlikte tanıyalım. Özel havuzlu villamızın şu an tam giriş kısmındayız. Adım taşlarımız burada bizleri karşılıyor. Geldiğimiz zaman hemen karşı tarafında bir çelik kapımız olduğunu görebiliyoruz. Genelde aracımızla geliyorduk, arabayı park ediyorduk, oradan başlıyorduk. Bu evimiz biraz daha farklı. Bu evimizin bodrum katında kapalı garajımız var. Giriş hemen karşı tarafında yer alıyor. Hemen bu bölüme baktığımız zaman karşı tarafında doğalgazın buraya kadar getirildiğini de görebiliyoruz. Yani yerden ısıtma sistemi olduğu için de burayı yaz ve kış aylarında da kullanabiliyorsunuz. Burada bir peyzaj alanımız var, bahçe alanımız var ve villamızın dış cephesine baktığımda patlatma doğal taşlara yer verildiğini de görebiliyorum. Ve bu kısımda ise alarmımız da bulunuyor. Hemen karşı tarafında bir bahçemiz var. Bahçemize bakalım ve bahçemize geldiğimiz zaman tabii oldukça ferah olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü en köşe villadayız. Tam karşı tarafında çok güzel bir deniz manzaramız var. Aslında şöyle hemen karşımda evlerimiz var. Ancak evler kot olarak çok aşağıda kaldığı için kesinlikle bizim manzaramızı kesmiyor. Hemen karşı tarafında terasımız var, havuzumuz var. Tabii oraya geçmeden önce ve içerisini birlikte tanımaya başlayalım. Çünkü ön terasa evin içerisinden çıkacağız. Villamızın tam şu anda giriş kısmındayız. İçeriye girer girmez yerlerde altmışa yüz yirmi seramiklerimiz bulunuyor. Hemen sağ tarafında akıllı ev sistemimiz yer almış. Sol tarafında ise portmantomuz da bu bölümde bulunuyor. Üst kata çıkabilmek için bu bölümde merdivenimiz de bulunuyor. Bu bölümümüzde bir duş alanımız var, bir lavabomuz var. Hilton lavabomuz bu bölümde yer almış. Yan tarafında siyah çıtalı duşakabinimiz. Bu bölümde ise İstanbul serisi bir gömme rezervuarlı tuvaletimiz de bulunuyor. Kapılarımız lake olarak tercih edilmiş. Mutfakta bazı güzel şeyler var. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Bu bölümümüzde fırın üzerinde mikrodalga yeri olarak düşünülmüş. Hemen karşı tarafında bir tezgahımız var. Tezgahtan baktığınız zaman bile buradan denizi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ön tarafında evyemiz ve bataryamız da bulunuyor. Burada bu kısımda bir dolabımız var. Açalım bakalım burada neyimiz varmış. Dolabımızın kapağını açtığımda hemen karşı tarafında olmazsa olmaz bence neyimiz var? Kilerimiz var. Yani mutfak kilerimiz var ve hemen sağ tarafında burada havalandırma penceresi de bulunuyor. Mutfaktaki fazlalık eşyalarınızı ya da gıdalarınızı bu bölümde barındırabilirsiniz ve aynı zamanda burada yerden ısıtma sistemi olduğu için de burada kontrol merkezi de yer almış. Hemen üst tarafında ise burada kombi yerimiz de bulunuyor. Hemen karşı tarafında bir adamız var, bir ada tezgahımız var Ve kaşıklarımız bu bölümde yer almış. Karşı tarafa baktığım zaman çok güzel bir deniz manzarası bizleri karşılıyor. Tabi buradan hem havuzumuzu görebiliyoruz hem de deniz manzarasını çok net bir şekilde görebiliyorum. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler, gri renklerde aynı şekilde kapının girişinden devam etmiş. Bu bölüme kadar gelmiş ve karşı tarafımda bir televizyon ünitemiz var. Ahşap kaplama olarak düşünülmüş. Sürmeli penceremiz var. Bunlar da linea rosso olarak ve metal yani alüminyum olarak düşünülmüş. Hemen karşı tarafımda bu bölümde bir havuzumuz var. Havuzdan da yine baktığımız zaman deniz manzarasını net bir şekilde gördüğümü sizlere ifade etmek istiyorum. Genelde biliyorsunuz hep size söylüyorum, böyle güneş açısını değiştirdikten sonra manzara parlıyor. Yani böyle çok güzel masmavi bir manzarayı yakalayamıyoruz. Çünkü manzara böyle sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde oluyor. Çünkü burası güney cephe olduğu için de akşam üzerleri güneş açısını değiştirdiği için gün batımında bu şekilde deniz parlıyor. Çünkü bazı evlere gidiyorum, diyorum ki çok güzel bir manzara var. Sonra kendim izliyorum videoyu, manzarayı ben göremiyorum videolardan. Evet görünmüyor ama gerçekten gözünüzle çok farklı görüyorsunuz. Bu bölümümüzde neyimiz var? Burada üzeri hem açılıp hem de kapanabilen üst tarafımızda elektrikli tentemiz bulunuyor. Hemen karşı tarafında bu bölümümüzde bir oturma yerimiz var. Yani mutfaktan isterseniz bu bölüme çıkabilirsiniz ve buradan bu eşsiz manzarada çok güzel burada kahvaltınızı yapabilirsiniz ya da akşam yemeğinizi gün batımında yapabilirsiniz. Tabi isterseniz de bunun etrafını böyle camla kapatıp buraya kış bahçesi haline de getirebilme imkanınız da bulunuyor. Şimdi üst katımıza çıkıyoruz. Bu villamız toplamda üç yüz metrekare net kullanım alanına sahip. Çünkü bodrum katımız da var. Bodrum katı da birazdan sizlere göstereceğim. Çünkü alt tarafımızda kapalı garajımız da var. Onu da sizlere göstereceğim. Hemen karşı tarafında çok güzel deniz manzaralı bir odamız var. Oraya geçmeden önce hemen bu kısımları tanıyalım. Tam karşı tarafında bu bölümümüzde genel bir tuvalet ve bir duş alanımız da bulunuyor. Yine malzemelerimiz, yani vitrifiye malzemelerimiz aynı şekilde düşünülmüş. Ve tuvalet banyomuzdan çıktığımızda hemen sağ tarafında bir yatak odamız var. Yatak odası oldukça büyük görünüyor. Yerlere baktığım zaman laminat parkede tercih edilmiş. Klimalarımızın altyapı tesisatları buraya duvara kadar çekilmiş ve buradan çıktığım zaman yan tarafta neyimiz var? Bir yatak odamız daha var. Bu yatak odamızın içerisine geldiğimiz zaman yine buradan da denizi net bir şekilde gördüğümü ifade etmek istiyorum sizlere. Burada tabii kapı pencerelerimiz yine alüminyum olarak tercih edilmiş ve kapılarımız da lake olarak düşünülmüş. Burada bir ana yatak odamız var. Tam karşı tarafında giyinme dolabımız var. Giyinme dolabına doğru geldiğimizde L olduğunu görebiliyoruz. Karşı tarafında ise bir tuvalet ve bir duş yerimiz bulunuyor. Hemen karşımda bir duşakabinimiz var. Yan tarafında gömme rezervuarlı tuvaleti ve bu bölümde ise evyemizde bulunmuş. Yani Hilton lavabomuz da bulunuyor. Yani burada kısacası duşunuzu alıyorsunuz, çıkıyorsunuz, giyiniyorsunuz ve buradan hemen nereye gidelim? Yatak odasına geliyorsunuz. Yatak başlığı bu bölümde düşünülmüş. Yani sabahları kalktığınız zaman buradan denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradan çok güzel bir manzara var.
Manzara isteyen müşterilerimiz için burası çok ideal olduğunu düşünüyorum. Ve hem denize yakın hem merkezi bir lokasyon hem de aynı zamanda en köşe konumlu ev, kapalı otoparkımız var ve çok güzel bir deniz manzaramız da bulunuyor. Ve hemen karşı tarafında bir balkonumuz var. Burada bu bölümde bunu da kısaca sizlere göstermek istiyorum. Böyle küçük bir balkon, çok büyük bir balkon değil ama buraya küçük böyle iki tane sandalyenizi koyup buradan böyle kahvenizi denize karşı içebilirsiniz. Yan sitenin bir havuzu var. Buradan havuzu da görebiliyorum ve aynı zamanda denizde çok güzel bir açıyla buradan gördüğümü sizlere ifade etmek istiyorum. Karşımızda jet skiler var, tekneler var. Buradan tabii kuşlar da uçuyor, martılar da uçuyor. Şimdi bodrum katımıza iniyoruz. Bodrum katımıza inerken de hemen sağ tarafında burada grovat görüyorsunuz. Burada neyimiz var? Çatıda güneş enerjisi panellerimiz var. Yani bu ev kendi elektriğini kendisi üretiyor. Onun için burada bu cihazımız da yer alıyor. Bu evin üç yüz metrekare olduğunu sizlere söylemiştim. Hemen karşı tarafında sinema odamız var. Yani isterseniz burayı platformları koyup burada sinema odası olarak kullanabiliyorsunuz. Çünkü altyapıları buraya kadar getirilmiş vaziyette. Altyapıları çekilmiş. Tam karşı tarafında görüyorsunuz. Burada hem temiz su tesisatı hem de pis su tesisatı olarak bırakılmış. İsterseniz buraya hamam yapabilirsiniz ya da buraya sauna da yapabilme imkanınız tabii ki bulunuyor. Hemen karşı tarafında oldukça büyük bir alanımız var. Spor salonu olarak burayı değerlendirebilirsiniz. Ve hemen tam karşımda merdiven altında dolap yaptırarak fazlalık eşyalarımızı bu bölüme de isterseniz depolayabilme imkanınız da bulunuyor. Hemen karşımda görüyorsunuz burada yerden ısıtma tesisatımız var. Yani bu katımızda da yerden ısıtmayı çalıştırabiliyorsunuz. Sol tarafında bir kapımız var. Kapımızı da açtığımız zaman hemen karşı tarafında biraz önce size söylemiş olduğum gibi burada da bir kapalı otoparkımız da bulunuyor. Burada raylı bir sistem kullanılmış. Buradaki panjurumuz da yukarıya doğru bu şekilde açılıyor. Yine çok güzel bir videonun sonuna geldik. Bu evin fiyatına da yorumlarda başa tutturuyorum. Oradaki linkten bakabilirsiniz. Açıklamalardaki linkten bakabilirsiniz. Ve aynı zamanda ekrandaki Q R kodu okutarak yine oradaki linkten de bakabilirsiniz. Eğer bunların hiçbirisinden bakamıyorsanız ekrandaki çıkan telefon numarasından bizleri arayabilirsiniz. Ve her yerden fiyatı sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü bazen ulaşamıyorsunuz, soruyorsunuz, merak ediyorsunuz. Tabii ki buralardan ulaşabilirsiniz. Yine güzel videonun sonuna geldik. Hemen emeğe saygı duyup yine abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.